Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz. Matematik Feneri ile 2022-2023 eğitim öğretim yılı lisesi 9. sınıf 2. dönem 2. matematik yazısıyla karşınızdayız. 20 tane üçgenlerle ilgili test sorularımız var arkadaşlar. Hemen ilk soruyla başlayacağız. Ama öncesinde kanalıma destek olursanız, abone ol tuşuna basarsanız çok sevinirim. Soru 1. Ne diyor sorumuzda? BA ışını CD doğru parçasına paralel. Şimdi hemen bunları soruyu okurken mutlaka ve mutlaka üstüne belirtin arkadaşlar. Sonrasında CB DE'ye paralelmiş. CB şu iki ifade şuraya paralel. CF BCD açısının açıortayı. Bakın görüyorsunuz. CF FD'ye dik. Bunu da görüyoruz. ABC açısı 50 dereceymiş. Olduğuna göre alfa açısı kaç derecedir? Bakın hemen sistemi renkli sistemler çizdiğimizde bakın şurada bir ne var? Bir Z kuralı var. Şu 50 dereceyi ters açıdan nereye taşıyabilirsiniz? Bu kısma taşıyabilirsiniz. O zaman burası 50 derece olacağından dolayı, açıortay olduğundan dolayı bu açılar 25'e kaç olmak zorundadır? 25 olmak zorundadır. 90 25 şurası veya 90 25 şuraya da M diyelim. 25 artı M artı 90'ın DFC üçgenin iç açıları toplamı 180 olmasından dolayı 90 25 tane yapar. 115 ile neyi toplarsan 180 yapar. M buradan 65 gelir. Biliyoruz ki yine burada bir paralellik vardı. Kimler kime paraleldi? Hatırlarsanız şu kısım şu kısma paraleldi. O zaman burada da yine aslında sağa bakan sola bakan açılar kavramından da yapabilirdik. Alfa ile 25'in toplamı direkt burada 90'ı verecektir. O zaman burada ne yapabiliriz değerli arkadaşlar? Alfa artı 65 artı 50'nin 180 olması lazım. Bu birinci yol. 65 50 daha 115. Alfa gene 65 gelir. Veya şu açılar şöyle yukarı ve aşağı doğru bakan açılarda ikinci olarak alfa ile 25'in toplamı 90'dan alfayı gene kaç derece bulursunuz? 65. Doğru cevabımızın D seçeneği olduğunu söylemiş olursunuz. İkinci sorumuz. ABE doğrusal AN ile DN sırasıyla EAC ve EDC açılarının açıortayları. Bakın görüyoruz burada iki tane açıortayımız var. AC DC'ye dik. AND açısı 80 derece vermiş. X kaç derecedir demiş. İkinci sorumuzun çözümüne başlamadan önce açıortayları hemen ne diyoruz? Birer harf veriyoruz. Teta, teta, alfa, alfa dedik. Sonrasında X burada dikkat ederseniz bazı yerler var. Bir sürü üçgen var burada. Diklikler var. 90'lar var. Açıortaylar var. Bakın şurada dikkat ederseniz. Ne yapacağız bundan sonra? Bakın burada bir iç bükey. Şurada bir dörtgen var. Şu şekli bilmeniz gerekiyor. Yani şu şekli mutlaka bilmeniz gerekiyor. Şu 3 açının toplamı hocalarımız söylemiştir. Buraya eşit olmak zorunda hatırlarsanız. O zaman 80 alfa ve teta'nın toplamı buraya eşit olacak.
Ki 90 ile bir üçgende iki iç açının toplamı da buraya eşit olacak. 90 artı 2 alfanın 80 artı alfa artı teta'ya ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. Buradan bunu bu tarafa attığımızda 10. Bunu bu tarafa attığımızda da eksi 2 alfa geçeceği için teta eksi alfanın kaç olduğunu söyleyeceğiz? 10 derece. Bu elimize gelen ilk veri. Sonra ne yapabiliriz? Bakalım bir. Şuraya m dersek, otomatik olarak burası da m olmuş olur. M'yi buradan bulsak ne gelecek bakalım. M ne gelmiş olacak? X artı 2 teta artı m 180. Ondan sonra burada m gördüğüm yere 180 eksi x eksi 2 teta yazabilirim. O zaman burası da aynı olacak. O halde ben şu üçgende, hangi üçgen? CAB üçgeninde ne yazacağım? 90 artı 2 alfa artı 180 eksi x eksi 2 teta'nın 180 olması gerekmiyor mu arkadaşlar? Şu 3 açının toplamının 180 olması gerekiyor. Buradan şu 180'ler birbirini ne yaptılar? Götürdüler. 2 alfa eksi 2 teta'ya karşı atarsak 90 eksi x eşit olmalı. 2 teta eksi 2 alfa. Ki ben teta eksi alfayı kaç bulmuştum yukarıda? 10 derece bulmuştum. 90 eksi x bunun iki katı 20 olacak. 90'dan ne çıkarsa 20 kalır. Doğru cevabımızın 70 derece olduğunu söyleyeceğiz. Birazcık orta düzey üzerinde bir soru olduğunu da söyleyeyim. Soru 3. BD ve CD açıortaylardır. BDC açısı 25 derecedir. Yukarıda verilenlere göre alfa kaç derecedir? En güzel sorulardan bir tanesi arkadaşlar. Bu testte bir tane daha bu şekilde soru göreceksiniz. Bir iç açıortayla dış açıortayın kesiştiği yer. Unutma bunu. Diğer dış açıortayın kesiştiği yerdir. Yani iki dış bir iç aynı noktada kesişmek zorundadır. Yani sen bunu bu şekilde devam ettirdiğinde, şöyle devam ettirdiğinde bu açının da ne olması gerekiyor? Alfa olması gerekiyor. Sonra ne yapacağız değerli arkadaşlar buradan? Bizden alfa istiyor. Ben buraya M diyeyim, buraya M diyeyim, buraya da N diyeyim, buraya da N diyeyim. O zaman burada N artı 25 burası oldu mu? O zaman burası N artı 25 ise burası da N artı 25 oldu mu? Şu açıda ne olacak? 180 eksi kaç alfa olmuş olacak? 2 alfa oldu mu? Oldu. O zaman 2M artı 180 eksi 2 alfanın iki iç açının toplamının kendine komşu olmayan dış açıya eşit olduğundan 2'ne eşit olduğunu söyleyebilir miyiz? Bu birinci veri. Bir de şu üçgene bakın. Şuradaki üçgene bakın. M'ye, N artı 25'e ve 2n'e bakın. M artı N artı 25'in 2n olmasından şu n'lerden biri gidince buraya attığımızda 25 eşittir n eksi m geldi mi? Geldi. Bu önemli çünkü ben bunu burada kullanacağım şimdi. Bunu n eksi m dediği için şu 2m'yi karşıya atıyorum. 180 eksi 2 alfa 2 parantezinde n eksi m oluyor. Burası 25 çıktı zaten bir önceki ifadeden. 50 geliyor. 180'den ne çıkarsa 50 kalır.
2 alfanın buradan 130, alfanın da 65. Doğru cevabın A seçeneği geldiğini söylüyoruz. Şöyle bir kural verdiler arkadaşlar, hatırlıyorsunuzdur. Şöyle bir kural verdiler. Burası 25 derece ise ve bu açıortay sistemleri varsa şu açı kaç derece olmak zorundaydı? Direkt 50 derece olduğunu öğretmenlerimiz açıortayı anlatırken sizlere verdiler. Ama bu da bir şekilde ispatı olmuş oldu. Soru 4. Şekilde ABC üçgeninde A açısıyla E açısı eşit. AC 9 cm, EC 5 cm, DE 3 cm, AD 4 cm olduğuna göre AD kaç santimetredir demiş. Ben hemen bu açılara alfayı verdim. Sonra ne yapacağız? Ortak açı şurası teta olsun. Bakıyorum alfa teta beta. Büyük üçgene bakıyorum alfa teta beta. O zaman bu iki üçgen benzerdir diyorum. Benzerliği yazarken BDE üçgeni benzerdir. Şimdi BDE'deki açı sıralaması teta, beta, alfa sıralamasının aynısını burada yapmak zorundayım. Kim var? Teta yine B olacak. Beta C olacak. BCA üçgeni. Sonra başlıyorum küçük üçgenden benden AD istiyor. Bak şurayı istiyor. Unutma. Burayı istiyor. Buraya x diyelim. Orası beta'nın karşısında. Alfa'nın karşısı belli değil. Teta'nın karşısı 3. Küçük üçgende teta'nın karşısından başlıyorum 3. Büyük üçgende teta'nın karşısı 9. Küçük üçgende beta'nın karşısını bilmiyorum. O zaman alfanın karşısına gideceğim. Önce alfayı bulacağım. Sonra beta'yı bulacağım. Alfanın karşısı 4. Burada da şuraya y dersek alfanın karşısı y artı 5 olacak. Hemen içler dışarı yapmadan önce sadeleştirmemi yapıyorum. 12 eşittir y artı 5'ten y kaç gelmiş oluyor? Burası 7 geliyor. Aynı benzerliği bu sefer diğer taraf için yapıyorum. Yine 3 bölü 9. Bu sefer beta'nın karşısında 7, beta'nın karşısında 4 artı x oluyor. Yine sadeleştirme işlemi yapıyoruz. 21 eşittir 4 artı x'ten x yani AD uzunluğu kaç birim gelmiş oluyor? 17 santimetre. Doğru cevap B seçeneği olarak geldiğini söylüyoruz. Soru 5. Şekildeki dik üçgende AB 12 birim, BC 20 birim olduğuna göre AH kaç birimdir demiş. Üçgenlerde alanlarla ilgili, yükseklikle ilgili en güzel sorulardan bir tanesi. Bu bir 3, 4, 5 üçgeni arkadaşlar. Nereden anladık 3, 4, 5 üçgeninin olduğunu? Çünkü 3, 4, 5. 3'ün 4 katı 12. 5'in 4 katı 20. O zaman burası da 4'ün 4 katından ne gelecek? 16 gelecek. Benden h istiyor. Biz dik üçgen alanını iki türlü bulabiliyoruz. Hipotenüs uzunluğuyla ona ait yükseklik veya dik kenarların çarpımının yarısı. Çünkü dik kenarların çarpımının yarısı derken dik kenarlar birbirinin yüksekliği ve tabanı olmuş oluyor. Yani 12 çarpı 16 bölü 2 bu üçgen alanı verirken h çarpı 20 bölü 2 de bu üçgen alanı veriyor. Ben sadeleştirmemi yapıyorum. 20'yi 4'e bölüyorum 5, 16'yı 4'e bölüyorum 4. 48 eşittir 5h'tan 48'i 5'e böldüğümüzde h gelmiş oluyor. Hemen 48'i 5'e bölelim. 9 kere 5 45, 3, buraya bir virgül, bir 0, 9 tam 10'da 6. Doğru cevabımızın D seçeneği olduğunu bana söylüyor. Bu soru tipine çok ama çok dikkat edin değerli arkadaşlar.
Soru 6. Evet, yine klasik güzel sorulardan bir tanesi. ABC bir üçgen, BAD 30 derece, DAC 75 derece, 3AB eşittir 4AD ve BD eşittir 6 cm. Yukarıdaki verilere göre DC kaç santimetredir demiş. Şimdi 30 75 hocam bir şey yok burada diyorsun. Yani ne yapacağız? Yok gibi gözüken sorularda mutlaka bir açıortay sistemi olabileceğini unutma. Bunu devam ettirdiğin takdirde 30 75 bu açının da kaç derece olduğunu göreceksin? 75. Yani bu bir ne gelmiş olacak? Bir dış açıortay gelmiş oldu. O zaman dış açıortayın özelliği ne? Şurada bakın 3AB 4AD eşit verilmiş. AB'ye 4K dersem AD kaç K olacak? 3K. Çünkü bunlar 12'de eşitlenir. Dış açıortay nasıl yazılıyordu arkadaşlar? Bu 3K'nın 4K oranı X'in tamamı olan X artı 6 oranıydı. 3K'nın 4K oranı X'in X artı 6 oranından sadeleştirme işlemimizi yaptığımızda 4x eşittir 3x artı 18'den 3x'i bu tarafa atarsak 1x kalır. X 18 yani DC uzunluğu 18 santimetre gelecek diyoruz. Çok çok önemli bir soru. Bu soruyu mutlaka kafana yaz. Bu dış açıortay görünmesi kolay değildir. Ama gördüğün zaman da formülle çok rahat bir şekilde çözebilirsin. Evet, soru 7. ABC üçgeninde BDAC dik. BDAC dik görüyoruz. BD ve CE iç açıortaylar. Okey diyorsun. BAC 50 derece olduğuna göre X kaç derecedir demiş. Yani şuradaki açıyı sormuş bizden. Ne yapacağız? Hemen alfa, alfa, teta, teta. Büyük üçgende 50 artı 2 alfa artı 2 teta 180'den ne gelmiş olacak değerli arkadaşlar buradan? 2 alfa artı 2 teta ne gelecek? 130. Alfa ile teta'nın toplamı 65 gelecek. Tamam hocam. Alfa ile teta'nın toplamı 65. Tamam, ne işime yarayacak bakalım. Şu 65 ise ben üçgende de şunu biliyorum. 2 alfa teta hangi üçgen? DBC dik üçgeninde. Dik üçgeninde 90'mış. Alfa artı teta 65'miş. O zaman ben bunu alfa artı alfa artı teta olarak yazabilir miyim? Burası 65 ise alfa ne gelecek buradan? 25. Yani burası 25, burası 25. Alfa ile teta'nın toplamı 65 olduğuna göre burası 40, burası da 40. Artık BEC üçgeninde ben ne yapabilirim? Hemen açılarımı yerleştirip 40 40 daha 80 artı x artı 25'in 180 olması gerekir. 80 25 daha 105. 105 ile neyi toplarsam 180 yapar. O da doğru cevabın D seçeneği yani 75 derece olduğunu söyleyeceğiz. Güzel bir açı sorusu bence.
Soru 8. ABC dik üçgeninde AB BC'ye dik. BAC 45 derece, ACD 15 derece, AD uzunluğu 9 kök 2 eksi 3 kök 6 birim olduğuna göre x nedir demiş. Şimdi burada 45, 15 yani şu açı 30 derece, bu açı 60 derece. Hemen bir harflendirme yapalım. 30'un karşısına K diyelim. O zaman ne olacak? 60'ın karşısı K kök 3 olmuş olacak. Burası 45, 45, 90 üçgen olduğundan dolayı 45'in karşısı K kök 3 ise buranın tamamı da yine K kök 3 olacak ki şu kısma ne kalmış olacak şuradaki kısma? K kök 3 eksi K. 90'ın karşısı da 45'in karşısı K kök 3 olduğu için K kök 3'ün kök 2 katından K kök 6 gelmiş oldu. Şimdi bana neresi verilmiş? AD uzunluğu verilmiş. Yani K kök 3 eksi K'nın 9 kök 2 eksi 3 kök 6 olduğu verilmiş. Ne yapabiliriz değerli arkadaşlar burada? Bunu ne parantezine alabiliriz? 3 kök 2 parantezine alabiliriz. 3 kök 2 parantezine alırsak burada 3 kalır. Burada da kök 3 kalır. Çünkü kök 6 biliyorsunuz ki kök 2 ile kök 3'ün çarpımıdır. Bunu da K parantezine aldığımızda kök 3 eksi 1 olur. Bu da 3 kök 2. Şurayı da kök 3 parantezine alırsak şöyle yazalım. Kök 3 parantezine aldığımızda ne gelecek? Kök 3 eksi 1 gelmiş olacak. Şu kısımlar şu kısım birbirini götürecek. O zaman K ifadesi 3 kök 6 oldu. O zaman ben hemen x'in de K kök 6 olduğunu bildiğimden dolayı yerine yazdığımda 3 kök 6 ile kök 6'yı çarptığımızda kök 6 ile kök 6'nın çarpımı 6, x'imizin 18 yani D seçeneğinin doğru cevap olduğunu söylemiş olacağız. Köklü ifadelerle üçgenlerin karışımı güzel, hoş bir soru. 9. sorumuza geldiğimizde CD CE'ye eşitmiş. Şurada verilmiş. BAC açısı yani x, BAC açısı yani 5x kaç derecedir diye bize sormuş arkadaşlar. Burası x ise ikizkenar üçgenden burası da x olacak. Burası x ise ne olacak? Burası da x olacak. Bir üçgende iki iç açının toplamı kendine komşu olmayan dış açı olduğu için burası 4x olacak. Artık şu üçgene ne yapabilirsiniz? Bakabilirsiniz, bakın üçgende tüm açılar belli oldu. Buradaki açıları topladığımızda 5x artı 4x artı x'in 180 olması 10x eşittir 180'den x'in 18 derece yani A seçeneği olduğunu bana söylemiş olacak. 10. sorumuz. ABC üçgeninde AB AC'ye eşit. Bakın şimdi hemen bunları AB AC eşit. Şöyle dışarıdan yapıyorum karışmasın diye. Bir ikizkenar üçgenim var. BC, BD, BE eşit. BAC 40 derece. X kaç derece demiş. İkizkenar bir üçgen olduğundan dolayı tepe açısı 40 derece ise 180'den 40'ı çıkarttığımızda 140, 140'ı da 2'ye böldüğümüzde 70'er derece şu kısım olacak. Şunun tamamını 70 olduğunu biliyorum ama şu anda yazmıyorum. Çünkü niye?
Burası 70 ise burada da bir ikizkenarlık olduğundan dolayı şöyle bakın. Şurada bir ikizkenarlık olduğundan dolayı şu açının da kaç derece olması gerekecek? 70. 70 70 daha ne yapacak? 140. Buraya 180 yapması için 40 kaldı. Ben buranın tamamının kaç olduğunu biliyorum? 70 olduğunu biliyorum. O zaman buraya ne kaldı? 30. Burada bir ikizkenar olduğu için burası da x oldu. 30 ile 2x'in toplamı 180'den 2x buradan 150. X kaç derece gelmiş olacak? 75. Doğru cevap E seçeneği olarak karşımıza gelecek diyoruz. Soru 11. Şekildeki ABC üçgeninde AN ve BK açıortay, AK 4 birim, KN 2 birim, AC 10 birim olduğuna göre NC X kaç birimdir demiş. İki tane iç açıortay var fark ettiyseniz. Birisi BK iç açıortay fark ettiyseniz. AN de yine iç açıortay. Neydi iç açıortaydaki özellik? Şöyle baktığımızda sınavda kesin gelecektir arkadaşlar. Ben bunu kollar bacaklar olarak söylerim. Kolların birbirine oranı bacakların birbirine oranı eşit olmak zorunda. Şimdi burada bacaklar 2'ye 4 olduğuna göre bacakların oranı 1'e 2 ise ben buraya K dediğimde otomatik olarak burası kaç K olmak zorunda? 2K. Şimdi BK görevini yaptı. Kime geldi sıra? AN'ye geldi. AN ne yapacak? Yine kollar bacaklar hikayesi var. Biz bunu şöyle yazabiliyoruz. Bir taraftaki kolun o taraftaki bacağı oranı diğer taraftaki kolun o taraftaki bacağı oranı eşittir. Yani orantının özelliği. O zaman burada 2K'nın K'ya oranı 10'un X'e oranı eşit olduğundan buradan içler dışarı yaptığımızda 2x eşittir 10. X ne gelmiş olacak? 5. Yani doğru cevabımız A seçeneği olacak diyoruz. Bir iç açıortay sorusu. 12. soruya geldiğimizde ABCD AE dış açıortaydır demiş. B artı C bölü B 4 bölü 3 olduğuna göre A kaçtır demiş. Dış açıortayla ilgili biraz önce soru yapmıştık. Şimdi burada hemen bir içler dışarı yapalım ki oranları bulalım. 4B eşittir 3B artı 3C'den bunu bu tarafa attığımızda 1B neye eşit olmuş olacak? 3C'ye. Yani burası 3C'ymiş. Dış açıortay burada olduğundan dolayı ben nasıl yapacağım bu özelliği? Şu kısmın şu kısmı oranı yani C'nin B'ye oranı C'nin tarafında bulunan 5'in B'nin tarafında bulunan 5 artı A'ya oranı ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. Ben B gördüğüm yere 3C yazarsam C bölü 3C 5 bölü 5 artı A'dan sadeleştirme işlemi yaptığımızda 15 eşittir 5 artı A'dan 5'i bu tarafa attığımızda A'nın ne geldiğini görmüş olacağız. 10 geldiğini görmüş olacağız. Soru 13. G noktası ABC üçgenin ağırlık merkezi AG GC'ye dik, GE eşittir EC, AC 8 cm olduğuna göre DE kaç santimetredir demiş.
Şimdi burada ne yapabiliriz bakalım. AG GC'ye dikmiş. Tamam diyorsun. Bir 90 derece dik üçgen var. G ağırlık merkeziymiş. Demek ki ben buraya K desem burası kaç K olacak? 2K olacak. Bunu devam ettirdiğimizde buranın da M desek burası da M olacak. Burası da yine M olmuş olacak. Şöyle bakalım bir. Sonra bizden ne istiyor? DE'yi istiyor. Şimdi bakın burada AGC üçgeninde bir Pisagor yapalım. AGC üçgeninde bir Pisagor teoremi yaparsak 2K'nın karesi artı 2M'nin karesi eşittir 8'in karesi. Burada neden K'ya 2K dedik? Ağırlık merkezinin tabana olan uzaklığı 1 birimse geldiği açıya uzaklığı kaç birimdir arkadaşlar? 2 birimdir. 4K kare artı 4M kare 64'ten tüm terimleri 4'e böldüğümde K kare ile M karenin toplamı ne gelmiş olacak? 16 gelmiş olacak. Şimdi bizden DE yani burayı istemiyor mu? Burada da bir dik üçgen yok mu arkadaşlar? Buradaki dik üçgen nasıl bir üçgen? Şu üçgeni görüyorsunuz bakın. Burada da yine aynı mantıkla x kare eşittir k kare artı m kare yaparsak ki biz onu 16 olarak bulduk. O da neyin karesi 16'dır? 4. Yani doğru cevap C seçeneğidir. Bence çok hoş bir kenarortay sorusu olmuş. Soru 14. ABC bir üçgen DE BC'ye paralel. DE neresi? Şu kısım. DE BC'ye paralel. Bir de aynı zamanda DF BE'ye paralel. AF 8 santim, FE 4 santim, EC kaç santim? Bu sorudan biz çokça çözeriz. Bilginiz olsun. Önce bu 8 4'ler belli olduğundan dolayı şu üçgeni görmeniz gerekiyor. Şu. Bakın. Thales teoremine göre iki paralel arasındaki oranların, kesilen oranların hatırlarsanız nasıldı onlar? Şöyle şu kestiği zaman şu oranların yani A'nın B'ye oranı, C'nin D'ye oranına birbirine ne olması gerekiyordu? Eşit olması gerekiyordu. O zaman burada Thales mantığına göre baktığımızda 8 4 ise ben şuraya 8'i yani 4'ün iki katı olduğu için 2K dersem burası kaç K olmuş olur? K olmuş olur. Bu paralelliği kullandıktan sonra kırmızı paralellik bitmiş oluyor. Şimdi nereye geçiyorsunuz arkadaşlar? Bu sefer nereye geçiyoruz? Bu sefer şu üçgene geçiyoruz. Hangi üçgen? Büyük üçgen. Yani kimleri kullanacağız bu sefer? Turuncuları kullanacağız. Turuncu paralellikte ne yapacağız? Hem ben artık buranın 2K'ya K olduğunu biliyorum ya. Şu kısmın aslında şeyi de kullanabilirsiniz. Direkt oran yine Thales'i kullanabilirsiniz. 2K'nın K'ya oranı 2K'nın karşısında 12 var. 12'nin K'nın karşısında X olduğu için X oranına eşittir diyebilirsiniz. Buradan 2x eşittir 12'den X kaç santimetre gelmiş olacak? 6 santimetre olarak geldiğini söyleyeceğiz. Soru 15.
BA AE'ye dik. BA AE'ye dik. BD DE'ye dik. 8 santim. AB AC 6 cm, DE 11 cm olduğuna göre alan BEC taralı bölge nedir demiş. Klasik bir soru. 6 8 ne üçgeni var burada? 10. Gördüğünüz gibi burada ECB üçgeni bir geniş açılı üçgen ve ben E'den BC'ye doğru dikmeyi bu şekilde inemeyeceğim için doğrultusuna inmişim ki yükseklik kaç buranın? 11. Yani buranın yüksekliği 11 olduğuna göre alan BEC ne gelmek zorunda? 11 çarpı 10 bölü 2'den sadeleştirme işlemi yaptığımızda 55 santimetre kare, yani doğru cevap C seçeneği gelecek diyoruz. Soru 16. ABC üçgeninde AH BC'ye dik. BC 12 santim. Burası 12 santimmiş arkadaşlar. AD 4 santimmiş. Benden alanı, taralı alanı istiyor. Şimdi bu bir kural aslında ama biz bu kuralı ne yapacağız? Biraz değiştireceğiz. Harflendireceğiz. Nasıl yapacağız? Şuraya A diyeceğiz. Şuraya da B diyeceğiz. Ki A artı B'nin kaç olduğunu biliyoruz? 12. Şimdi önce şu üçgene bakmanızı istiyorum. Hangi üçgen? Şu üçgen. Bakın 4 taban. Gördünüz mü? 4'e inen geniş açılı üçgen olduğu için 4'e inen yükseklik A. Yani şuranın alanı, buranın alanı A çarpı 4 bölü 2. Tamam diyorsun. Aynı mantığı bu sefer nereden bakıyorsun? Diğer taraftan bakıyorsun. Şu üçgene bakıyorsun. Bu da yine tabanı 4 ve yine geniş açılı üçgen. Ama bu sefer yüksekliği B. O zaman ne yapıyoruz? Buranın alanı da B çarpı 4 bölü 2. Sadeleştiriyoruz. Taralı alan 2A artı 2B geliyor. Zaten ben A artı B'yi biliyorum. Bunu iki parantezine aldığımda A artı B. O da 2 çarpı 12'den ne gelecek cevabım? 24. Cevap B seçeneği olarak karşımıza gelecek diyoruz. Soru 17. Arkadaşlar ABC üçgen AB 4 eş parçaya, AC 5 eş parçaya ayrılmıştır. Şöyle çizgileri gösterelim. Ve taralı alan 14 cm kare ise tüm alan kaçtır diye sormuş. Buraya M, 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 M diyorum. Buraya N, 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 N ve N diyorum. Şimdi en rahat yapılacak yöntem, ben önce hani birleştirme gibi bir şey yapmak istedim ama çok rahat çıkmadı. O yüzden sinüs alan formülü yapmak daha rahat olacaktır. Şimdi taralı alan burada bulmak için, taralı alanı bulmak için ne yapmam lazım? Alan ADG'den alan AEF'yi ne yapmam gerekiyor? Çıkarmam gerekiyor. Burası 14'müş. Alan ADG 1 bölü 2 çarpı. Burası kaç M? 3M. Burası kaç N? 3N mi? 1, 2, 3N. Çarpı sin alfa eksi 1 bölü 2 çarpı. Burası kaç M? 2M.
Şöyle ve n sin alfa olarak gelecek. O zaman 14 1 bölü 2 sin alfa parantezinde 9 mn eksi 2 mn geldi. Şimdi bunu çarparsak 28 eşittir 7 mn sin alfa olmuş oldu. 28'e 7 sadeleştiğinde mn sin alfanın 4 olduğunu bulmuş olduk. Tüm alan istenilen dolayı alan ABC aynı formül mantığıyla 1 bölü 2 çarpı burası 4m, burası 5n sin alfa olacak. Şimdi 4 ile bu sadeleşince 10 mn sin alfa olacak ki mn sin alfayı ben 4 olarak buldum. 10 çarpı 4'ten doğru cevabımızın C seçeneği geldiğini görmüş olacağız. Soru 18. Şekildeki ABC üçgeninde AD, DM, MC eşit. AD, DM, MC eşit. KM, burada KM BC'ye paralelmiş arkadaşlar. Onu yazalım. Yazdık mı? BC 24 birim olduğuna göre KEX kaç birimdir demiş. Bakın şimdi burada bir benzerlik sistemi var. Hangi üçgenden bahsediyorum? Şu üçgenden bahsediyorum. Gördün mü bak bu üçgeni? Birazdan sileceğim onu. Bu üçgendeki benzerlik mantığına göre buraya M, M, M dersem M'nin 2M'ye oranı, şuraya da Y diyelim. Y'nin 24 oranından orta tabandır. 2Y buradan 24'ten Y ne gelmiş olacak? 12. Bir de büyük üçgende benzerlik var. Zaten burası 2M ise ben şuraya ne diyebilirim mesela? 2N, buraya da N diyebilirim. O zaman 2N'nin tamamı olan 3N'ye oranı X artı 12'nin 24'e oranına eşit olmak zorunda ortadaki ifadeler. Bunlar birbirini götürünce 3x artı 36 eşittir 48'den 3x eşittir 12'den x ne gelmiş olacak? 4. Yani doğru cevap B seçeneği olarak karşımıza gelecek. Soru 19. Şekilde ABC üçgeninde EC 3 santim, BE 5 santim, BD 6 santim olduğuna göre ADX kaç santimetredir demiş. Şimdi burası 8, 6, hemen 6, 8, 10 diye atlamayın. Benzerlikler var gibi. Şu açıya alfa diyelim. O zaman bu açı teta olsun. Alfa ile teta'nın toplamı kaç derece olmuş olacak? 90. Burası teta ise burası teta olacak. O zaman burası teta ise burası da ne olmuş olacak? Alfa olmuş olacak. Burada hangi benzerliği yazacağız? BDC üçgeni ile BEA üçgeni açı sıralamasına göre benzer olacak. Hemen alfanın karşısında 6 ile başlıyorum. Diğer üçgende alfanın karşısında 5 var. 90'ın karşısında burada 8 var. Burada da 90'ın karşısında 6 artı x var. Hemen içler dışlar çarpımı yapmadan önce bir üst tarafları sadeleştirme hakkım var. 4'e 3. 18 artı 3x eşittir 20'den. Bunu bu tarafa attığımızda 3x eşittir 2'den x ne gelmiş oluyor? 2 bölü 3. Doğru cevabımızın E seçeneğine geldiğini söylüyoruz. Benzer iki üçgenin alanları 25 cm kare ve 100 cm karedir. Küçük üçgenin bir kenarı 4 cm olduğuna göre büyük üçgenin buna karşılık gelen kenarı kaç santimetredir? Benzerlik oranı Benzerlik oranının karesi alanlar oranı ne olmak zorunda? Eşit olmak zorunda. Yani 25 bölü 100'ün burada k kareye ne olması gerekiyor? Eşit olması gerekiyor. Sadeleştirirsek 1 bölü 4 eşittir k kareden. K ne gelmiş olacak buradan? 1 bölü 2. Şimdi küçük üçgenin kenarı 4 ise, şöyle 4 ise büyük üçgenin kenarını x dersek x buradan ne gelmek zorunda? 8. Doğru cevabımız B olacak diyoruz. Umarım yazılınız beklediğinizden çok daha iyi bir şekilde geçmiş olur. İstediğiniz notları almış olursunuz. Şunu unutmayın ki 9. sınıf bizim için en önemli sene. Mutlaka bu yaz çok az da olsa 9. sınıf matematik konularını lütfen tekrar ediniz arkadaşlar. Unutmayın 9. sınıf demek TYT'de 30-32 soru bandında neredeyse 3-4 yıldan beri. Yani 40 sorunun 30-32 tanesi nereden geliyor? 9. sınıf matematik konularından geliyor. Yani 9. sınıf hallettiğiniz takdirde tyt ne olmuş olacaktır? Hallolmuş olacaktır. Kendinize iyi bakın. Destek olursanız sevinirim. Hepinize iyi çalışmalar.